Çanakkale Milletvekili İsmet Güneşhan'a ait. Sayın Güneşhan, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz kanun teklifinin 18. maddesi üzerine vermiş olduğumuz söz üzerine söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlarken sizleri ve çok değerli milletvekili arkadaşlarımı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet tarihimizin en ağır ekonomik sorunlarıyla bugün karşı karşıyayız. Ekonomisi iflas etmiş bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Daha 2025 yılı bütçesi meclisten geçerken 1 trilyon 930 milyar lira açık verdik. Peki değerli arkadaşlar, bu açık nasıl kapanacak? İşte bu açık ya yüksek faizlerle yurt dışından para alacağız ama yurt dışından da artık para bulamıyoruz. Kimse bize yüksek faizle de olsa para vermiyor. O zaman ne yapıyoruz? Dönüyoruz içeriye, emekliye, çiftçiye, işçiye hak ettiği paraları vermiyoruz. Zam üstüne zam yapmak zorunda kalıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, bugün Türkiye'de 16 milyon 500 bin emeklimiz var. Bunun 4 milyon emeklimiz en düşük emekli maaşıyla geçimlerini sağlamak zorunda. Yani bugün itibariyle 14 milyon 464 bin lira emekli maaşı almakta. 2200 lira zam yapıyorsunuz. Yani bu yasa geçtikten sonra 16.664 lira para almak zorunda kalacaklar. El insaf değerli arkadaşlar. 2200 lira zamla bu emeklimiz ne yapabilir? Günde 80 lira düşüyor. Günde 80 lira. Ellerinizi biraz vicdanlarınıza koyun ve öyle düşünün. Bakın emeklilerimiz 60 yaşında, 65 yaşında, 70 yaşında bugün çalışmak zorunda kalıyorlar. Bu emeklilerimiz, emekli olan insanlarımız devlete karşı tüm yükümlülüklerini yerine getirmiş. Primlerini yatırmışlar, vergilerini yatırmışlar. 30 yıl, 35 yıl çalışmışlar ve bunun sonucunda devlet demiş ki artık sen çalışma, bundan sonraki yaşamını ben sana garanti ediyorum. İnsan onuruna bir şekilde yaşam sürmen için bu sana iyi bir maaş vereceğim diyor. Oysa verilen rakam ne kadar? Yapılan zamla birlikte 16.664 lira. Şimdi ben size soruyorum, hakka reva mıdır bu zam değerli arkadaşlar? Geçinebilir mi emekli? Emekçiyi dilenci durumuna düşürüyorsunuz, dilenci durumuna. Emeklilerimiz bugün 60 yaşında, 65 yaşında, 70 yaşında inşaatlarda çalışmak zorunda kalıyorlar. Yoksullukla baş başa kalıyorlar. Bugün en düşük Bugün açlık sınırı 26 bin lira değerli arkadaşlar. Açlık sınırının neredeyse yarısına yakın bir ücreti emeklilere veriyorsunuz. Dolayısıyla emeklilerimizin bundan sonraki süreçte iyi bir şekilde yaşamaları mümkün değil. Bakın neden böyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İktidarda kalabilmek hırsından dolayı. 19 Mart'ta siyasi bir darbe gerçekleşti. Darbe seçilmiş olan belediye başkanlarımıza yönelik. O dönemde 19 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı gözaltına aldınız. Arkasında 23 Mart'ta tutukladınız. O günden bugüne kadar Merkez Bankası'nın bozdurmuş olduğu döviz miktarı 60 milyar dolar, 60 milyar dolar. Peki siz bu 60 milyar doları nasıl biriktirdiniz? Çiftçiye vermediniz, emekliye vermediniz, memura vermediniz, gence vermediniz, gerekli yatırımları yapmadınız, hazinede yüksek faizle para aldınız, işte Merkez Bankası'na topladınız. Daha sonra ne yaptınız? İşte bu 2 aylık süre içerisinde siyasi ikballeriniz için, siyasi geleceği için bir kişinin bu parayı bozdurdunuz. Bakın ülke ekonomisine maliyetine kadar 150 milyar dolar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bunun ülkenin bu ekonomik olarak bu noktaya gelmesinin, emeklilerimizin bu kadar düşük para almasının tek nedeni sizin kötü yönetiminizdir. Maalesef Türkiye şu anda freni patlamış kamyon gibi hızla aşağı doğru iniyor. Nerede nasıl duracağı belli değil. Türkiye yönetilmiyor, Türkiye savruluyor. Kaynakları doğru ve yerinde kullanmıyorsunuz. Liyakat sahibi olmayan insanları işin başına getiriyorsunuz ve dolayısıyla bugün ülkemiz hak etmediği bir yönetim yapısıyla karşı karşıya kalmak zorundadır. Bunun
Sayın Güneşhan, lütfen tamamlayın.
dediğimiz gibi gelin 2 Kasım'da o sandığı milletin önüne getirin. Diyorsunuz ya anketlerde birinci partiyiz diye. Madem birinci partisiniz, hodri meydan. Getirin sandığı, halk, vatandaş kararını versin. Kararını verdikten sonra göreceksiniz ki bugün Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak ve adayımız Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı seçilecek. O zaman Türkiye rahat bir nefes alacak. Aldıktan sonra da batırdığınız bu Türkiye'yi bizler ayağa kaldıracağız. Hak ettiği yere getireceğiz. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Güneşhan, teşekkür ediyorum.